Birinci soruya bakalım. Üçer yıl arayla doğmuş üç kardeşin iki bin yedi yılındaki yaşlarının toplamı babalarının yaşına eşittir. Kardeşler x, x artı üç ve x artı altı yaşında olsunlar. Aralarında üçer yaş var. Ee, babanın yaşı da bu üçünün toplamına eşit. Yani üç x artı dokuz. Bu yıl iki bin yedi iken. Diyor ki ortanca çocuk ile en büyük çocuğun yaşlarının toplamı iki bin on yedi yılında babaların yaşına eşitmiş. Ortanca ile büyük iki x artı dokuz ama on yıl geçecek aradan. İkisi için de on yıl geçeceği için yirmi daha ekleyeceğiz. Baba da sadece on ekleyeceğiz. Babaya da on dokuz olacak. Buradan x, şu x, iki x'i karşıya attım. Ee, yirmi dokuzdan on dokuz çıktı. X on olur. En küçük çocuk dolayısıyla on yaşındadır. iki bin yedi yılında. Bize neyi soruyor? iki bin on iki yılında. Yani beş yıl sonra on beş yaşında olur. Doğru seçenek D'dir.